Güçlü kadın deyince herkesin fikri var. Ne çok biliyorsunuz öyle canikolar. Artık hepimiz insanız diye baksak mı? İster güler ister ağlar bütün kadınlar. Derler fazla kilolardan kurtulmalısın. Saç baş makyaj tam olmadan çıkmamalısın. Veda etmen gerekirmiş selülitlere. Sen mutluyken emin ol en güzel kadınsın. Bu arada makyaj yapmadığımız günlerde ne oldu hasta mısın diye sormaktan vazgeçin. Tamam mı? Kendin gibi olmaktan asla pes etme sen de. Yemişim güçlü kadın olmayı. Kendin olmaktan pes etme. E arada küçük bir destek de gerekirse çak bir farmaton. Kendin gibi olmaktan asla pes etme.